Rojin meselesi kadın konusu olduğu için sana bırakmak istiyorum öncelikli olarak.
Valla ben artık ne diyeyim diyerek yorum yapıyorum. Çünkü bu inanılmaz. Narin daha 54. günü, 55. günü. Hala cinayet soruşturma dosyası tamamlanmadı. Narin'in neden öldürüldüğü bir türlü ortaya konmadı. Söylendiğine göre çok sıkı deliller var. İlk başı hatırla, bütün deliller kamuoyunun önündeydi. Şimdi delillerin hiçbirini bilmiyoruz. Buradan garip garip yorumlar yapıyorlar. Bunu şimdi Rojin eklendi. 18 gün sonra bulundu. Cansız bedenine ulaşıldı. Bakalım bundan sonra ne çıkacak karşımıza? Nasıl bir soruşturmayla, Narin'den sonra nasıl bir soruşturmaya karşı karşıya kalacağız? İlginç tabii. Yani Cumhurbaşkanı cezasızlık algısını yerleştirmedik, bu Türkiye'ye yerleştirmeyeceğiz diyor. Sanki yeni iktidar, <laughs> yeni göreve başlamışlar gibi. 22 yıllarını tamamlıyorlar. Cezasızlık algısını pekala yerleştirdiler. Bunu nasıl yaptılar? Sürekli oynadıkları başta infaz sistemiyle yaptılar. Sonrasında işte bu soruşturmaların üstüne ciddiyetle, etkili ve etkin bir şekilde gitmeyerek yaptılar. Kadın cinayetleri, kadın katliamları hiçbir şekilde geri düşmeden, daha da artarak devam ediyor. Bununla ilgili ciddi alınmış bir eylem planı, strateji görmüyoruz. Karşımıza geçip Adalet Bakanı bir de kendi yaptıkları, açtıkları o paketlerdeki infaz sistemlerini bize çekiştiriyor. 2 yıl ceza alan diyor, şöyle alıyor, çıkıyor, bir yılı şu oluyor, bilmem ne. Bunu siz yaptınız. Siz yaptınız. Bütün insanları cezanın caydırıcı özelliğini hiç yaratmadan, yaşatmadan sokağa saldınız. Evet, Rojin tatsız. Tabii ki artık günler geçtikçe bu sonuç bir şekilde bekleniyordu ama dillendirmiyorduk. Bir umuttu ama maalesef bakalım arkasından nasıl bir anlayış, nasıl bir irade ortaya çıkacak ama bildiğimiz, çok net gördüğümüz muhtemelen gene tabii ki cinsel amaçlı bir saldırı çıkacak. Kadın mısın, sokakta yalnız mı geziyorsun? Bunda da vardır bir şey, işte AKP'li meclis üyesi dedi ya, ölen, öldüren de kadar ölen de kabahat.
Tam da bunu soracaktım.
Ya tabii ki hiç arzu etmem. Kimsenin ölmesini arzu etmem, öldürülmesini arzu etmem ama bu meclis üyesi beyefendiye bir sorsak acaba hayatındaki kadınlar, yani hiç öyle bir şey taraftarı değilim. Ama acaba o kadınlardan birisi, yani onlardan birisi öldürmüş olsaydı o da suçludur diyebilecek miydi bu kadar rahat? Yani bu kadar rahat konuşuyorlar, bu kadar vicdansızca konuşuyorlar, utanmazca konuşuyorlar. Ama işte zihniyetlerini de bir yerde ortaya çıkarıyorlar. Taliban zihniyeti var ya, o Taliban zihniyeti. İşte o zihniyet böyle bir yerden çıkıveriyor. Şimdi onu ihraç ettiler. Peki AKP Gençlik Kolları Başkanı gördük değil mi? Nasıl darp etmiş kadını? Onu da görevden aldılar vesaire diye tutuklandıklarını duymuyoruz. Çok enteresan değil mi? Yüzü gözü kan içinde genç kadın.
Talihsiz, ne diyeyim? Diyecek hiçbir şey yok.
Yani aslında talihsiz değil. Söylediğin şey çok doğru. İsmini verelim. AKP'li meclis üyesi Latif Aydemir. Kadın cinayetleri için aslında öldürülenler de bir yerde suçlu diyor. Bunu tabii şuradan kuruyor. Laik, seküler kadınlardan kuruyor. Yani diyor ki geçen hafta olan olaylardan. Yani alt metninde tabii bunlar okunuyor. Ya gece saat 4'te başınız açık Taksim'de ne işiniz var? Tabii diyor.
Rojin.
Evet. Tam da Rojin. Yani kadınları eğitme çabası yerine erkekler eğitilse bu işler çözülecek ama bu adamları da nasıl eğiteceğim? Yani AKP'ye girmiş, MHP'ye girmiş bu adamları nasıl eğiteceksin? Siyaset. Bu adamlarla dolu. Çok açık ifade edelim.
Evet.
Yani bir yandan parti söylemeyerek de yani tüm partileri içine koyarak da ifade edelim. Yani zihniyet bu.
Bu zihniyet bu. Yani zihniyet, evet.
Zihniyet bu.
Evet.
Dolayısıyla bu zihniyeti temizlemediğiniz sürece hani bunu söylüyorsunuz da 8 yaşında bir kız çocuğu var. 8 yaşında kız çocuğu niye öldü? Olayın içerisinde daha ne olduğunu bilmiyoruz. Yani dün akşamdan beri kamuoyu küfür ediyor ve bence çok haklı, biliyor musun? Yani bir kısmı da kibarlığından etmiyor küfür bu kişilere. Ama kamuoyu çok haklı gerçekten yani. Çünkü hani o klasik ifade var ya Figen, eğitilemezler. Taliban zihniyeti eğitilir mi? IŞİD zihniyeti eğitilir mi? Eğitilmez. Bu adam IŞİD'çi. Bu adam eğitilmez. Bu adam ihraç ediliyor. Ama şunu sormak gerekiyor. Ya siz niye bu yıllardır siyaset yapıyorsunuz bu adamla? Çünkü bu bir zihniyet meselesi. Hepiniz aynısınız da o yüzden yapıyorsunuz.
Tabii.
Kamuoyu bu kadar çıldırdığı için ihraç ediyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Birbirinizden farkınız yok ki. Söylenecek çok şey var ama işte söylemekle de bir şey olmuyor. Bu zihniyet nasıl düzelecek?
Ya neden bu kadar kadınla uğraşıyorlar onu sormak lazım. Yani kadınlarla derdiniz nedir ya? Yani hayvanlar doğada eşit olarak dişisi erkeği yaşıyorlar değil mi? Hani biz hayvanların gelişmişi, beyin yapımız vesaire gibi. Peki bir de inanç olarak da baktığınızda hep o cümleyi kuruyorlar ya, yaradanı yaratandan ötürü, yaratılanı yaradandan ötürü seviyoruz. Peki kadınları neden sevmiyorsunuz? Ya kadınlarla derdiniz nedir? Yaradanın yarattığına da mı inanmıyorsunuz? Alıp veremediğiniz nedir? Hadi o taraftan bakalım diyorum. Hadi o taraftan bakalım. Kendi inançlarıyla da çelişiyorlar. Yani yaratan kadını şiddete uğrasın, taciz edilsin, tecavüz edilsin, sonunda benim olmazsan kara toprağın ol diye katledilsin diye mi yarattı? Ya bu hakkı kim veriyor? Bunu sormak lazım. Kendi inanç yapılarıyla da çelişiyorlar. Kim veriyor size can alma hakkını?
Siz mi yarattınız? Yani korkunçlar ya.
Benimki şu.
Yani bir de düşün şimdi mesela Milli Eğitim Bakanlığı okullardaki bilmem ne götürmesiyle ilgilenmiyor. Çocukların sağlığıyla, hijyeniyle ilgilenmiyor. Öğlen yemekleri için bütçe ayıralım falan onun peşinde değil. Sabah kahvaltısı vesaire için. Kadın öğretmenlere giyim, kılık, kıyafet eğitimi vermekle ilgileniyor. Bakar mısın zihniyete? Bakar mısın? Yani kadının gülmesine takarlar. Kadının hamileliğine takarlar. Nasıl doğum yapacağına takarlar. Nasıl giyineceğine takarlar. Ya size ne kardeşim? Yani bir ülkede bunun tam tersi olsaydı yaşanılabilir miydi? Sakın ha bak bıyık ve sakalınla okula gelmeyeceksin. Sana eğitim vereceğiz nasıl giyineceğine dair. Kulağında küpe olmayacak, saçını toplamayacaksın. Böyle bir anlayış.
Neden hep bana oynuyorsun Figen? Yani
Karşımda sen varsın.
<chuckles> onu anlamadım ya.
Konuşacak malzeme var şimdi, saç var, küpe var yani. Ben niye konuşmayayım? Değil mi? Tamam, sonra görüşeceğiz bakışını attın yani, görüyorum, tamam.
Ama şimdi şöyle bak. Şöyle bak, şöyle bak.
<chuckles>
Şimdi saça sakala, yani saça kısmen sakala hiç karışma yok ama küpeye de karışıyor. Çünkü kafasında bir erkeklik algısı var. Fakat şunu sormak gerekiyor. Ben daha başka bir yerden yaklaşacağım meseleye. Yani demek ki biraz Afganistan gibi olmak istiyorlar. Demek ki kadınları da çok sevmiyorlar. Yani fiziksel olarak da çok sevmiyorlar. Bakabazi kültürünü seviyorlar. Çünkü bu kadar kadından nefret edilmez. Bunun altyapısında bir şey oluyor. Şimdi Afganistan'dan gelen gençlerin bir bölümünü görüyoruz. O bakabazi kültüründen ne kadar etkilendiklerini, sokakta nasıl ince narin danslar yaptıklarını çok net görüyoruz. Demek ki bunu seviyorlar. Yani bu da buradan da değerlendirilebilir mesele. Kadından nefret ediyorlar, bu kültürü seviyorlar belki.
<unintelligible> Ya madde kadın yani mal, yani onun tebaası, ona bağımlı olacak, boyunduruğu altında olacak, olursa olur. Canlı olarak kabul etmiyorlar ama dedim ya, kendi inançlarına da ters, anlaşılır gibi değil. Yani ya bu toplumun çok şiddetli süratle çok ciddi bir eylem planı hazırlaması lazım ki bu eşitsizlik, bu ayrımcılık her yerde ki yargıda da var. İşte geçen konuştuk seninle. Savcının gözaltından bırakması Beyoğlu'ndakileri yargıda da var. O saatte orada dolaşan bir kadın yani sonuçta, anlatabildim mi? Bunun bir ciddi bir hazırlığa ihtiyacımız var ama kimse oradan bakmıyor mesela. Ya bu böyle devam etsin. Ya o kadar büyük bir ayrımcılık var ki işte kadın anlayışı, kadına bakan adam belediye meclis üyesi yapıyor. Neden yapıyorsun? O zihniyetten oy alacaksın.
Ama o zihniyetten oy alırken bari onları eğit, değiştir, dönüştür. Öyle bir amacın olsun. Hayır. O zihniyetini koruyacak. O gerektiği zaman böyle açıklamalar da yapacak ki arkasındaki şakşakçılar da o diyecek. O bak ne güzel sesimiz oldu, duyuruldu. Şimdi siyaset oy alanı, oyunu yani bizim temel hak ve hürriyetlerimizi av alanı olarak gördüğünde biz bundan kurtulamıyoruz. Riyakarlık, ikiyüzlülük, çirkinlik. Bir taraftan böyle konuşuyor. Senin tabanın işte böyle. Görüyoruz zihniyeti. Neyse geçelim.
Ya tabii bir yandan hani çocuklar, kadınlar deniyor ama 27 Eylül 2024 Cuma günü kayboluyor Rojin. En son Van'daki Kredi Yurtlar Kurumu'ndan çıktıktan sonra görülüyor. Üniversite öğrencisi ve bugün işte nerede? Van Gölü Molla Kasım Köyü'nde sahilde bulunuyor. Şimdi burada artık her şeyin değerlendirilmesi gerekiyor. Yani riskler nedir? Üniversite çevresinde neler oluyor? No, çünkü şöyle söylüyor aile, anlatıyor değil mi baba? Bizim hiçbir düşmanımız yoktu. Kızımızla ilişkilerimiz çok iyiydi diyor. Şimdi burada da başka faktörler artık devreye giriyor. Yani tam AKP'lilerin söylediğinin dışında. Siz hiçbir çevre temizliği yapmamışsınız. Zaten ahlak temizliği falan yapmamışsınız. Ama değerlendirmemişsiniz. Riskleri değerlendirmemişsiniz. Ne oluyor, ne bitiyor çevrede? Bunun bile üstünde durmamışsınız. Ondan sonra yani sanki bu genç kadınlar, bu çocuklar böyle hani çok münferit yaşama veda ederler gibi açıklamalar yapıyorsunuz bir de. Buralardan da hani biz o kadar bu işleri iyi değerlendiriyoruz ki bu işi mutlaka çözeceğiz diyorsunuz ama çözemiyorsunuz da. Bu da böyle kalsın bir yerde.